Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün oyuna sitemkar yaklaşacağız. Çünkü oyundaki son zamanlardaki güncellemeler bizi pek de memnun etmedi maalesef. İki gündür video atamıyordum. Video atamamamın sebebi bu değildi aslında. Hem finallerim başlıyor hem de işte oyuna giriş bir tık sıkıntılıydı sanırım. Çoğu kişi oyuna girmekte sorun yaşıyordu. Ben de bugün girerken biraz yaşadım açıkçası. Neden şimdi sitemkar yaklaşıyoruz? Hemen gösterelim arkadaşlar. Öncelikle özel güçlerden başlayacak olursak bizim yıllardır 5 elmasa aldığımız büyük kafa gitmiş 25 elmas olmuş. Sadece tabii ki bu değil. Klon kaleci 25 zümrüt, bomba aynı şekilde 25 elmas, ateşli şut 25 elmas, buzlama 25 elmas, çift gol 20 elmas, buz kale 20 elmas. Yani bizim asıl kullandıklarımızı sayacak olursak, yani genel olarak bütün oyuncuların, hemen hemen bütün oyuncuların kullandıklarını sayacak olursak en başta büyük kafa herkesin vazgeçilmezidir. Yani bunu neden 25 elmas yapıyorsunuz sevgili Kafa Topu 2 yöneticileri? Yani gerek yok. Biz bu kadar elması kolay kasmıyoruz. Ne güzel 5 elmastı eskiden. Yani zorlanmadan alabiliyorduk. Yani zorlanmadan alabiliyorduktan kasıt, yani 5 elmas bence büyük kafa için yeterli bir miktardı. Neden 25 elmas oldu bilemiyorum artık. Onun dışında diğer bir kullanılan buzlama. Buzlamada 25 elmas aynı şekilde büyük kafayla. Yine çift golde hemen hemen her oyuncunun tercihi olan bir özel güç. Bu da 20 elmas olmuş arkadaşlar. Onun dışında büyük kale yarı yarıyadır diye düşünüyorum. %50 kullanıyorsa %50 kullanmıyordur. Belki %50'den fazla olabilir büyük kaleyi çünkü kullanan çok denk geliyor. %65 oran verebilirim. Oyuncuların %65'i büyük kale kullanıyordur. Yani bu da aynı şekilde 20 elmas olmuş arkadaşlar. Onun dışında aynada kullanılan bir özel güç. Buna da %55 oran diyebilirim. %55 kullanılıyordur diye düşünüyorum. Onun dışında 3x gol olduğu gibi duruyor. Normal satın alma fiyatını bilmiyorum. Fakat ilk başta kilidini açabilmek için biliyorsunuz 50 TL vermek gerekiyor. Ben vermedim. Çok artmış. Ciddi ciddi artmış. Yani görünmezliğe bile zam getirmişler arkadaşlar. Görünmezliği biz kaç alıyorduk ya? 1000 elmasa 5 tane. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Elmas değil. 1000 altına 5 tane görünmezlik alıyorduk. Şu anda 5000 altına 5 tane görünmezlik alıyoruz.
Kötü. Cidden yani şuraya bakınca insanın içi acımıyor değil. Yani elması bu kadar kolay kasamıyoruz. Neden kasamıyoruz? Eskisi gibi izle kazan etkinliği, yani cebini doldur etkinliği fazla gelmiyor. Şu anda var mı bilmiyorum ama bir bakalım. Hayır, şu anda cebini doldur etkinliği yok. Yani bir de elmas kasmak için çok da bir alan yok oyunda. Eskisi kadar elmas kasabilmek için bir alan maalesef ki yok. Bu cebini doldur özelliği bir daha ne zaman gelir bilemiyorum. Gelirse çok güzel olur. Güzel miktarlarda elmas kasabiliriz. Onun dışında markette inşallah ultra pakete falan zam gelmemiştir derken ultra paket 3000 mi oldun sen? Ciddi misin? Şu an öğreniyorum. Yeminle arkadaşlar şu anda ben bunu fark ediyorum. Hiç bakmamıştım. Yani dedim bir bakayım herhalde dedim, özel güçlere zam geldiyse ultra pakete de bir ihtimal gelmiştir dedim. Ultra paket 3000 elmas olmuş arkadaşlar. Şaka gibi. İnanın şaka gibi. Ben şimdi 3000 elmas verip ultra paket açar mıyım onu da bilmiyorum. Bir daha indirime girer mi? İnşallah girer. İndirime girerse o zaman bütün elmaslarımızla ultra paketi açarız arkadaşlar. Ya zaten elmas toplamak bu kadar kolay bir şey değil. Siz neden 1500 elmas olan ultra paketi 3000 elmasa çıkartıyorsunuz? Yani özel güçler bir nevi sineye çekilebilir. Ben aslında cidden sadece özel güçleri biliyordum. Dediğim gibi 2-3 gündür çünkü oyuna girmiyordum. Bir Discord'daki bir arkadaştan öğrenmiştim. Özel güçlerin 25 elmas olduğunu, büyük kafanın 25 elmas olduğunu. Onun dışında ultra paketi inanın bilmiyordum. Şu an gördüm 3000 elmas olmuş. Yani özel güçlerden daha çok koydu diyebilirim. 3000 elmasa ben bu ultra paketi bilmiyorum alır mıyım arkadaşlar. Umarım eski haline çevirirler. Bu oyunu neden bu kadar çok zorlaştırıyorlar? Muamma. Bilemiyorum artık. Yani maçın oyuncusuna giriyoruz, zarar ediyoruz. Buradaki alınabilecek eşyalar aynı şekilde bizi zarara sürüklüyor. Yani diyecek söz bulamıyorum. Onun dışında gelen yeni şeylere de bir bakalım. Hani başka zamlar gelmiş mi onlara bakalım. Kostüm paketi 25 elmas, o normal. Sıradan paket 30 elmas, nadir paket 50, efsanevi paket 150, mega paket 800. Bunlarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş gidelim. Tekil kartlarda da herhalde bir değişiklik yok. Artmış mı bana mı öyle geldi bilmiyorum. Herhalde bir değişiklik yok. Zaten tekil kart olayını kullanan çok da kişi yoktur ya. Hani Kullanılsa bile atıyorum maksimum 20-30 karta kadar kullanılır. Sonrasında biliyorsunuz en sağda bizim geçit muhafızını gördüğünüz gibi 20-30 karttan sonra yüzer yüzer menajer parası istiyor. Bu da ciddi miktarlarda menajer parası demek. 500'e kadar tamamlamak cidden zor. Deli dehşet bir menajer paranızın olması gerekiyor. Bakalım kazı kazanları şu anda fiyatını buradan göremiyoruz. Çünkü biraz kazı kazanımız olduğu için. Yani onlar zaten pahalıydı. Onları almak tamamen zarar ettiriyordu. Onun dışında 2x'lere bakalım. Oha, sen ciddi misin? Bunlara da zam gelmiş. Dur bir dakika, burada neye zam gelmiş? Sınırsız bilete zam gelmiş arkadaşlar. 15 dakikalık sınırsız bilet maalesef ki zamlanmış. 10 elmastan 50 elmasa, yani ülkenin enflasyonu Kafa Topu 2'yi de etkilemiş herhalde. Kafa Topu 2'de de enflasyon başlamış anladığım kadarıyla. 2 kat DP'ye zam gelmiş. 10 elmastan 20 elmasa çıkmış sanırım. Biz kaç elmas veriyorduk ya 2 kat DP'ye? 15 elmas mı veriyorduk? Ya 10'du ya 15'ti, unuttum valla. 2 kat puan aynı şekilde artmış arkadaşlar. 10-15 elmastan 25 elmasa çıkmış. 3 kat puan 30 zümrütten 75 zümrüte çıkmış. Yani bu 6 katlarda bir sıkıntı yok. 6 katlar olduğu gibi duruyor. 4 kat DP pardon. 4 kat DP 200 zümrüttü. Ama pardon 200 menajer parası. Ulan ne kadar dilim sürçüyor ya. Anlayamam şu an, herhalde kafam yerinde değil. Onun dışında 6 kat puan normalde de herhalde 600 menajer parasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde 600 menajer parasıydı. Şu an yanlış mı hatırlıyorum bilemedim ama 2 kat altın 3 zümrütten 15 zümrüte çıkmış. Bu da aynı şekilde 5 kat fazla olmuş arkadaşlar. İyi, 2 kat taraftar 15 zümrütten 30 zümrüte çıkmış. Güç yükseltici 30 zümrütten 30 zümrüt müydü 20 zümrüt müydü neydi? Ondan 100 zümrüte kadar çıkmış arkadaşlar. Oyuna enflasyon gelmiş. Bütün her şeye maalesef ki zam yapılmış. Bunun dışında mesela neler olabilir? Menajere bir bakalım. Menajerde şu an bir zam söz konusu mu? Baştan başlayalım mı arkadaşlar? Hadi bir baştan başlayalım. Sırf bakmak için başlıyorum. Hemen anlaş diyor. Bakmak için hemen anlaşıyorum arkadaşlar. Kullanmayacağım ama hemen anlaştım. Sözleşme yenileme 30 menajer. Buna çok da bir zam gelmemiş herhalde. 20 menajer miydi? 10 menajer miydi? Neydi sözleşme yenilemek? 30 menajere çıkmış sanırsam.
Bunun dışında maçın oyuncusuna girmelere bakalım. 75 elmas, 75 zümrüt. Bunlarda bir zam var mı? Maç 2 ile maç 3'e girmedim çünkü gerek duymadım. Çünkü maç 2 biliyorsunuz seviye 7 karakterler veriyor. Burada olan seviye 7'lerin hepsi bende zaten seviye 7 olduğu için girmek gereği duymadım. Bu maç 3'teki Kızıl Şaman karakter kartları baraj adımlarında diyor. Bunlar da zaten çıkmadığı için girmiyorum. O şekilde yani batırmışlar oyunu ya. Cidden batırmışsınız. Neden böyle yaptınız bilmiyorum. Yani şu güzel güncellemeler ne zaman gelecek? Bunları bekliyoruz. Yani oyuna yeni karakterler getirdiniz, eyvallah. Bakın bir sürü yeni karakter getirilmiş, uğraşılmış. Hatta güzel yorumlar yaptık. Bütün YouTuber'lar olarak, yani bütün diğer YouTuber arkadaşlarımız da aynı şekilde güzel yorumlar yapmış. Ben de güzel yorumlar yaptım. Çünkü güzel karakterler. Yani görünüş bakımından falan uğraşılmış. Bunlarla bir biliyorsunuz bir ekip uğraşıyor. Tasarım ekibi bildiğim kadarıyla bunlarla uğraşan. Uğraşılmış. Ben de övdüm. Diğer YouTuber arkadaşlarımız da övmüş. Hatta bu bizim övdüğümüz yerleri kesit alıp Instagram'da paylaşmışlar. Tekrardan teşekkür ediyorum paylaştıkları için. Buna lafımız yok. Yani madem bu kadar uğraşıyorsunuz, güzel şeyler yapıyorsunuz. Ama gidip de şu ultra paketi 3000 elmasa çıkartmak veya işte şu büyük kafayı, buzlamayı, çift golü 20 elmas, 25 elmas yapmak kimin aklından çıkıyor bilemiyorum artık. Yani oyunu bu kadar zorlaştırmanın bir gereği yok diye düşünüyorum sevgili Kafa Topu 2 yöneticileri. Yani biz bu oyuna eğlenmeye geliyoruz. Oyunu geç bitirmek için gelmiyoruz. Sanırım hani genel amaçları bu. Hani oyunu oyuncular ne kadar geç bitirse o kadar çok oynarlar diye düşünüyorlar. Fakat hiç de öyle olmuyor. Oyunu bu tarz saçma güncellemelerle oyunu bırakan çok kişi duyuyorum. Muhtemelen yine aynı şekilde bu güncellemeyle birlikte de oyunu bırakan çok kişi olacak. Yani kendi emeklerinize, kendi çabalarınıza yazık etmiş olursunuz. Gerek yok bu tarz şeylere. Onun dışında dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Sezon bileti en son biliyorsunuz 70 TL'ydi. Şu anda 119 TL'ye çıkmış arkadaşlar. Bakalım başka neler neler var. 849 TL çok güzel, çok güzel bu Türkiye şartlarında 840 TL. Onun dışında şöyle aşağılara inelim bakalım. Tamam, bunlarda herhalde çok da bir zamlanma yok. Yani şu günlük elmas biliyorsunuz eskiden de 50 liraydı, hala 50 lira. Benim merak ettiğim bir teklif var. Şu karışık teklifteydi sanırsam. Ona bir bakalım. Onda bir zamlanma söz konusu mu? Yok. Bu değil. Yani şu şans aldığımız arkadaşlar.
Şans kartı aldığımız bir tane teklif olması lazım. Onu göremedim maalesef ki. Sanırım şu anlık yok. Bu da aynı şekilde dediğim gibi 70 liradan 119 liraya çıkmış. Verilen ödüllere bir bakalım. 119 liraya değecek bir şey var mı? Oo, direkt bir ihtimal arkadaşlar. Şimdi 119 liraya çıkmış falan dedik de direkt bir tane karakter veriliyor. Fakat seviye 1 haliyle. Neymiş bunun ismi? Prenses. Prenses karakteri veriliyormuş. Sıfırdan karakter vermeleri tabii ki güzel olmuş ama yine 119 lira olmasını karşılamıyor derken burada bir karakter daha gördük. Karanlık Lord. Yani efsanevi karakterler. Destansı verse bu arada net alırdım arkadaşlar. Şu yeni gelen destansılardan bir tanesini verse, acımasız iblistir. Neydi? O güzel olan destansılardan bir tanesini verseler şimdi yalan yok. Alabilirdim. Onun dışında yine insansı robot. 3 tane karakter veriliyor. Fakat yani yine 119 liraya almaya değebileceğini çok da düşünmüyorum. Yani tabii herkesin kendi fikri, alan alır almayan almaz. Ben kendi açımdan düşünmüyorum. 70 lira olsa belki bir ihtimal alınabilirdi. Evet arkadaşlar, yani diyeceklerimizi dedik. Videoda bayağı uzamış. Bu kadar uzamasını beklemiyordum. Umarım bu sözlerimiz, bu söylediklerimiz Kafa Topu 2 yöneticileri tarafından duyulur. Videolarımı biliyorsunuz izleyenler de var. Diğer YouTuber arkadaşlara bakanlar da var. Hani ben bunu bireysel söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hani ego kasıyormuş gibi olmayayım. Diğer YouTuber arkadaşlar da çünkü izliyorlar. Ona göre oyunda düzeltmeler yapıyorlar. Yani kimsenin emeğiyle falan şey yaptığım yok. Yanlış anlaşılmasın. Kimsenin emeğini falan kötülediğim yok. Yani bu tarz sistemlerle oyunun daha iyi bir hal alabileceğini düşündüğümden dolayı ben de böyle bir video çekmek istedim. Umarım anlayışla karşılayıp bu tarz olaylara düzenlemeler getirirler arkadaşlar. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.